Altının doldurulabileceğini söyledi. Bu arada bizim bu projenin paydaş
Belediye Başkanımız Sayın Serdar Sandal'a huzurlarınızda.
Biz tek merkezden bir sınav, tek merkezden bir öğretmen. Buradan arkadaşlar da gelsinler. Eskişehir Belediye Başkanı biz orada onu kes arkadaşlar hazır. Tabii ki bütçe olanaklarında yapılmaya çalışılıyor ama merkezi olarak yapılmıyor. Bu arada gördük ki ilçelerimiz bunu yapıyorlar. Bayraklı'yı önemli miktarda izledik. Bayraklı bu konuda hem eleman alımından hem eğitimin içeriğinden hem de altyapısından önemli miktarda bir atılım yapmak istedi ve yapmaya da çalışıyor. Ama bu arada diğer ilçelerde çalışıyor. Bizim gördüğümüz Ödemiş'te gördük, çalışmalar var. Narlıdere görmüştük, çok değerli çalışmalar var. Çiğli Belediyesi'nde her tarafta çalışmalar var ama her ilçe belediyesi kendi başına çalışmaya çalışıyor. Bizim istediğimiz, ısrar ettiğimiz şey büyük şehrin öncülüğünde tüm ilçelerle birlikte ortak bir organizasyon şeklinde yürütülmesi. Bütün bunu Büyükşehir Belediye Başkanımıza, genel sekreterimize, yardımcılarına, daire başkanlarına, yönetim kurulu başkanı, şirketlerin yönetim kurulu başkanlarına ve bu şirketlerin genel müdürlerine bunu süreci anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hiç de vazgeçmiyoruz. Pes etmiyoruz, geri adım da atmıyoruz. Yani istediğimiz iyi bir şey, şunu anlatmaya çalışıyoruz. Eğitim yerel yönetimlerinin faaliyetlerinin bir parçasıdır.
En büyük anaokulu şu anda Bayraklı'da. Yani 200 öğrencili, 200 öğrenci kapasiteli okulu Bayraklı. Çünkü bizim 2019 öncesinden başkanımızla beraber bir hayalimiz vardı. Bu hayali gerçekleştirmek için anaokullarını hep belediye faaliyetlerinin dışında bir yere koyarak hem politik yönüyle hem kültürel yönüyle hem de diğer yönleriyle başka bir yere koyarak konuştuk ve tartıştık. Biz onun için dedik ki bizim felsefemiz ekonomik, kültürel, politik adalet. Çocuklar dediler ki niye ya bunun makinesi var işte poşetten yapıyoruz falan. İşte biz onu anlatıyoruz çocuklara. Diyoruz ki atık üretmemeye çalıştığımızı anlatıyoruz. Bizim okulun bahçesinde bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorlar falan filan. Bu çok önemli. Peki ikincisi kültürel adaleti nasıl sağlayacaksın? Çocuğun etrafını tanımasıyla. Yani mahalleden dünyaya açılan bir kapı. Sorabilirsiniz gidenler varsa çocuklar. Bizim çocuklar bir gün terzidedir.
Bir gün ekmek yapmaya giderler fırına. Bir gün ayakkabıcıya giderler mahalledeki. Her hafta kesinlikle pazara giderler. Bakın kesinlikle. Öğrenci kapasitesi 300 civarındayken hemen küçük bir müdahaleyle böyle fen işleriyle yaptığımız birkaç işle, böyle ihaleli falan bir iş değil. Girdik ve önce iki kat arttırarak 650'lere çıkardık. Yani hemen 300'den 650'lere çıkardık dershanenin kapasitesini. Hemen bir sonraki yıl öğretmen kapasitemizi arttırmak durumunda kaldık dolayısıyla. Öğretmen kapasitemizi hızlıca öğretmenlerimizi temin ettik ve sayımızın 930'a ulaşmasını sağladık. Yani yine o fiziki düzenleme ve öğretmen kapasitesini arttırdık. Örnek veriyorum, ben orada hani Milli Eğitim'le bir protokolümüz de var ama kritik kararlar aldık. Pazar günü dershaneyi açma kararını aldık. Çünkü pazar günü yasaklıyorlar, kapatmaya çalışıyorlar. Pazar günü açtık. Güçlü bir takip ve rehberlik servisi kurduk.
Birkaç yer alacağım, lütfen öyle kalın.